Evet, yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer yeni bike'layım. Ee, bir wipe aldım işte. Yükseltilmiş bir wipe aldım. Ee, artık çürük bandit, çürük banditten kurtulduğumuza göre bir backflip gelir inşallah. Hadi bakalım, bir bakalım skate'e gidelim. Ne olacak? Ölecek miyiz? Kalacak mıyız? Olacak mı? Yiyecek mi? Bakacağız artık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Ee, tabi yatağa getirene kadar ağzıma sıçıldı bildiğim böyle mis. Böyle. Yatağa getirdim. beş kilometre falan vardı yol. İşte şimdi bilmiyorum, yatak da çok küçük abi ya. Baksana şuna. Bir tail falan deneyeceğim şimdi. Çok yoruldum çünkü. Bir de acayip rüzgar var. Hani deniz tarafında olduğumuz için ee, backflip'in flare'e dönüşebilir yani, öyle diyeyim size. Kaskım falan da yok, çok korkuyorum. Bakacağız artık.
Madem pembelisin bu çocuğa vermelisin.
Ananı sikeyim.
Be ah be. Az daha zaman lazım. Çok yavaş kaldı. Bitti.
Yaptı yaptı.
Şimdi. Hızı yeterli. Şu yastığı alın buradan.
Bunu alıyor.
Yeterli şu anda. Yine döndü amına koyayım. Az daha zaman lazım. Döndü.
Oy.
Kask atma sinirden döverim seni.
Oy.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Bayağı bir yoruldum. Birkaç kere ayağımı falan vurdum. Gördüğünüz gibi ayağı kes. Mis. Ama bir şey olmaz. Ee, beki attıktan sonra bir kere daha deneyeyim dedim. Nefes boşluğuma gidon girdi. Biraz bilmiyorum artık yataksız falan da denemeye başlayacağım. İnşallah gelişiriz beraber. Ee, backflip nasıl yapılır videosu da gelecek. Ee, haftaya atarım inşallah. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.